Görüyorsunuz değerli izleyiciler. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni adaylar belirlendi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Zeynep Hanım oldu. Hemen şimdi karşıya geldikçe soyadına da bakacağım. Kocaeli'de Atasoy Ergün oldu. Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Gaziantep'te Muzaffer Ertürk oldu. Şimdi bu isimler üzerinden hemen değerlendirmenizi almak istiyorum. Nasıl buldunuz açıklanan adayları? Zeynep Özbaş bu arada.
Üçü de Cumhuriyet Halk Partisi.
Bu soyadını da hemen ekleyeyim.
Evet. Her üç arkadaşımız da partimizde çeşitli görevler yapmış arkadaşlarımızdır. Önümüzdeki süreçte de aday olacaklar, olmuşlar. Hayırlı olsun diyorum, başarılar diliyorum. Başka söylenecek bir şey yok şu anda onlarla ilgili. Tabii bu sadece üç büyük şehrimiz değil ama çokça ilçelerimizin de belediye başkan adayları açıklandı. Onlar galiba biraz sonra herhalde kamuoyuna yansıyacaktır.
Peki sizin bildiğiniz şimdi kamuoyuna yansıyacak olanlar hangileridir? Mesela Bakırköy, Kadıköy niçin açıklanmıyor? Sanıyorum bir parti meclis toplantısı daha olacak mı? Bu son diye bekliyorduk ama son değil galiba. Niçin bu kadar süre uzadı? Artık bir propaganda süreci başlamamalı mı?
Evet, yani tabii ki çok haklısınız. Aslında yani biraz önce de tartıştığımız bu yöntem doğal olarak hem partinin genel merkezi yöneticilerini de rahatsız eden, aynı zamanda tabanı da rahatsız eden bir durumdur. Keşke bu ön seçimde olabilseydi, bu sorunların tamamı çözülebilirdi ama olmadı. Haklı olarak da genel merkez yöneticilerimiz ve parti yöneticileri ikinci yöntem dediğimiz kamu yoklamaları, yani milletimiz ne düşünüyor? Yani rey verecek seçmenimiz hangi çerçevede kimi istiyor, kimlere yönelik bir talep var? Bu çalışmalar biraz uzadı ama yani 2019 yılındaki seçimlere baktığımızda 2019 seçimleri de Şubat'ın ilk haftalarında, hatta ikinci haftasında açıklanmıştı. Böyle çok da geç kalmış değil. Zannedersem bir parti meclis toplantısı daha olacak. Çünkü İstanbul'da ve Ankara'da çeşitli illerimizin birçok ilçeleri halen açıklanmış değil. Önümüzdeki günlerde onlar da açıklanacak ve önümüze bakacağız.
Yani özellikle garanti olacak yerlerde adayların açıklanmamasının sebebini izleyiciler de merak ediyordur.
Şimdi
Yani Kadıköy gibi, Bakırköy gibi, Çankaya gibi ilçelerde niçin acaba süre bu kadar uzadı? Daha çok aday adayı olduğunu biliyoruz oralarda ama nedenini de izleyici merak ediyor.
Nedeni şu, yani tabii ki çoklu aday olunca haklı olarak yapmanız gereken genel merkezimizin almış olduğu karardır. Kiminle bir oy fazla alacaksak onunla çıkacağız. Bunun kriteri de kamu yoklamalarıdır. Yani bir değil birkaç kamu yoklamasıyla bunlar tabii doğal olarak da